Merhabalar.
Merhaba.
Doktor Mehmet Ali Çağlar ben. Telefonda konuşmuştuk. Ceyda'nın sınıfına bakacaktım.
Tabii, buyurun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba, Koray ben. Ceyda'nın beden eğitimi öğretmeni.
Mehmet Ali Çağlar, Ceyda'nın doktoruyum.
Benimle görüşmek istemişsiniz. Buyurun.
Ee, sanırım sizin yanınızdayken rahatsızlanmış. Doğru mu?
Evet, maalesef. Durumu nasıl peki? Ne olduğunu anlayabildiniz mi?
Araştırıyoruz hala.
Ceyda benim en sevdiğim öğrencilerimden biridir. Spora da çok meraklıdır. Kendi başına koşuya çıkar, çalışır. Çok zeki, akıllı bir çocuktur.
Anladım. Peki son zamanlarda hiçbir değişiklik hissettiniz mi Ceyda'da?
Nasıl bir değişiklik?
Yani onu hiç e, hap alırken gördünüz mü?
Yo.
Peki size hiç bu konuyla ilgili, ilaç alımıyla ilgili bir şeyden bahsetti mi?
Hayır tabii ki. Ne tür ilaçlar?
Ee, zayıflama hapları.
Anladım.
Ben birkaç arkadaşıyla konuşsam uygun mudur?
Arkadaşım mı?
Evet evet e, ama bir sorguya çekmeyeceğim. Ee, yani bu ilaç alımıyla ilgili belki onlar bir şey duymuştur, görmüştür. Sormam lazım çünkü gerçekten durum çok ciddi.
Şimdi şöyle bir şey var. Ceyda'nın pek arkadaşı yok. Yani daha doğrusu hiç arkadaşı yok.
Ee, bir tane bile mi?
Yani ben çok yardımcı olmaya çalıştım. Çocuklarla beraber konuşsunlar, ortama katılsın falan ama çocukları bilirsiniz biraz.
Çok acımasız olabiliyorlar.
Sizin de çocuğunuz var herhalde.
Ha yok, e, ben kendi çocukluğumdan biliyorum da.
Anladım. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, okulumuzda beşinci sınıflara sekizinci sınıflardan bir abi ve abla atıyoruz. Derslerinde yardımcı olsunlar diye. Zaman zaman beraber çalışırlar. İsterseniz Ceyda'nın ablasıyla konuşturabiliriz sizi.
Olur, e, çok sevinirim.
Teneffüste tek yaptığı durmadan koşmak. Spor yaptığı söylüyor ama herkes gerçek nedeninin kimsenin onunla oynamak istememesi olduğunu biliyor. Ben onun ablasıyım. Yani sadece öğretmen öyle söylediği için. Onun arkadaşı değilim.
Anladım. Ben diğer doktorlarla konuşup sizin arkadaş olduğunu sanmalarını engellerim.
Teşekkürler.
Ne demek? İsmin neydi?
Selin.
Selin. Ee, Selin'cim, Ceyda ile arkadaş olmanın nesi bu kadar korkunç? Bana biraz anlatabilir misin?
Ay kız duba gibi.
Yani benim demek istediğim onun nasıl göründüğünden sana ne ki?
Benim yanımda olmaz yani. Çok çirkin.
Ceyda çirkin bir kız değil. Ama diyelim ki senin dediğin gibi olsun. Diyelim ki Ceyda çok çirkin. Senin yanında durursa seni de mi çirkin gösterir?
Yo, yani aslında...
Senin nasıl göründüğüne etki edemez, değil mi?
Yani.
Peki Ceyda'nın sana bugüne kadar hiçbir zararı oldu mu?
Yo. Hatta bana böyle güzel silgilerinden falan verir. Severim o huyunu. Paylaşır benimle.
Ne güzel bak, sana bir zararı olmamış. Silgilerini falan da paylaşıyor seninle. Yani belki de o kadar korkunç bir şey değildir Ceyda'yla arkadaş olmak ha? Hiç düşündün mü?
Yani...
Ee, peki Ceyda sana hiç e, zayıflama hapı gibi bir şeyden bahsetti mi?
Ya size de mi öyle dedi?
Nasıl yani?
Onu bir kere ilaç kullanırken yakaladım. Ama yalan söyledi. Annemin verdiği zayıflama hapları bunlar dedi. Zayıflama haplarını kullanıyor olamaz. Yani kullanıyor olsaydı şu ana kadar zayıflamış olması gerekmez miydi?
Ceyda, bir şey mi oldu?
Ben ölecek miyim?
Olur mu öyle şey Ceyda'cığım? Yani tabii ki iyileşeceksin. Hem bak şimdi ek tahlillerini yapmaya gidiyoruz. Hastalığını bulup tedavi edeceğiz.
Ya bulamazsanız?
Sen böyle şeyler düşünüp canını sıkma, tamam mı? Korkacak hiçbir şey yok.
Korkmuyorum. Üzülüyorum. Ben ölürsem annem çok ağlar.
Yani annenin ağlamasını ben de istemem tabii. Ama Ceyda'cığım bak hastane burası. İnsanlar buraya hasta olarak gelirler, sonra iyileşirler, güle oynaya çıkarlar. Bak biz hepimiz senin iyileşmen için uğraşıyoruz. Mehmet Ali abin, Zeynep ablan. Sen korkma, tamam mı? Güçlü olacağız. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.